Tokat manyağı alma challenge vallaha. Oo, ne yapıyorum? Ne oldu, karbon mu attı? <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de 2 yıl önce oyundan kaldırılan mod yeniden geldi. Tokat modu. Tokat modu geldi. Güzel bir mod. Kıbrıs açıklarında oynayacağız. Hazırımızı da verdik. 16 kişilik. Biz 6 kişi takipçilerimizle beraber oynayacağız. Bakalım tokatlayabilecek miyiz? Ve maçımıza başladık. Herkes birbirine tokat atacak. Oo. Aa, tek yemedi. Tokat yedim. Janex. Yayında oynarken ne güzel vuruyordum, şimdi hiç vuramadım. Yine öldüm, yine öldüm. Kıbrıs haritası da oyunda en küçük haritalardan birisi zaten. Hemencik şöyle tokatlamaya devam ediyoruz. Tokatlamaya devam. Lord Bey'i öldürdük. Oradan şöyle bir combo yapacağım.
İki kişi temiz iş.
Gel bakalım. Gel bakalım, ölmüyor. Bu arada sol tık tek atmıyor ve sol tıkla sağ tıkın hızları da aynı. Sol tıka atıyorum. Tek yemiyor. Vallahi Janex 4'te 0. Sizlerle beraber de oynamamızı istiyorsanız Discord sunucumuza gelerek yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Skora bakıyoruz. Lord Bey 1. Janex 2. Yenilmezler 3. Demek ki her şey artı 7 ile olmuyormuş. Önemli olan bilekmiş burada. Haydi bakalım.
Temiz iş. İki kişi temiz iş. Üç kişi lider katili.
Güzel güzel.
Kasap temiz iş.
Tokatları vuruyoruz. Tokatlarla beraber. Herkes neden bana saldırıyor? Yan yanasınız, yine bana saldırıyorsunuz. Tokat manyağı alma challenge vallaha. Oo, ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ben de zaten 16-7 gitmişim, güzel.
Temiz iş. İki kişi temiz iş. Üç kişi temiz
Vallahi ben bu modu beğendim. Bıçak modundan çok daha güzel.
Kasap temiz iş.
Temiz iş. Hep de aynı yerde gidiyoruz. Biraz da Gladio Base'e savaşalım. Gladio Base'e gelin. Gladio Base'e bekleniyorsunuz. Oo. Hadi bir şey yapayım, challenge yapayım. Sol tıkla vurma challenge. Lord Bey 8'li combo yaptı. Beni geçti. Oo, Bozok kafadan vurmuş birine. Tokatlamaya devam ki. Tokat.
Temiz iş.
Siz bu moda 10 üzerinden kaç puan verirsiniz diyeceğim de adama iki kere sol tık at. Ölmüyor. Yine ölmedi. <laughs> Bu ne böyle?
İki kişi temiz.
Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız bu serilerin devamı gelecektir. Yeni videolar da gelecektir. Battle Royale videolarını da çekmeye devam ediyoruz. Bu şekilde son 4 dakika, bakalım birinci kim olacak? Birinciye de bir haftalık silah veriyormuşuz. Devam devam devam. Herkes bana oynuyor ya. Eline Osmanlı tokadı alınca daha yavaş koşuyorsun. Bıçak alınca az koşuyorsun. Haydi bakalım.
Temiz iş. İki kişi temiz iş.
Bir de Battle Royale'de şöyle bir şey var. Osmanlı tokadını atınca bütün haritada yankılanıyor. O da bir tuhaf bir şey.
Üç kişi.
Serçe bizi bayağı vurdu ya, 6 kez vurdu. Oo, neler yapıyorsun Serçe? Ne oldu, karbon mu attı? <laughs> Ha, Bozok bana vurmuş. Aslok da Samet'e vurmuş, öyle bir şey olmuş. Ben Bozok'u 11 kez vurmuşum. Bozok beni 4 kez vurmuş. O da güzel. Son 1 dakika kaldı. Heyecan dorukta. Bakalım neler olacak.
Katil avcısı.
Oo, katil avcısını öldürdük. Cidden sağ tıkla sol tıkın hızı aynı geliyor bana. Tuhaf.
Üç kişi temiz iş. Kasap.
Seri katil.
<laughs> Son 30 saniye heyecan dorukta, bakalım kim kazanacak. Oo, herkes tokadı yapıştırıyor bana. Bakalım son 10 saniye kaldı. 5 saniye kaldı.
İki kişi. Temiz iş.
Dedik ve Bozok son killini de benden aldı. Çok teşekkür ediyoruz videoya gelen herkese. Oyunumuz da bitti.
Maçı kazandın.
Maçı da kazanmış olduk. Bence güzel bir moddu. 2 yıl önce kaldırılan bir mod geri geldi. Klan rekabet de kaldırılmıştı. O da gelirse bence güzel olur diyelim ve evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle kısa, eğlenceli, küçük haritada tokat modu gayet güzel. Beğendim. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olabilir, like atabilir ve bildirimleri açabilirsiniz diyelim. Şimdiden bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.